Ülkemizin karayolu olarak en uzun tüneli olan Zigana Tüneli hangi iki ili birbirine bağlı?
Ya bunların zamanı değil ya. Böyle bilgi sorusu, adaletten bahsedelim, ekonomiden bahsedelim. Zigana uzun olmuş, kısa olmuş önemli değil ya. <laughs> Var mı? Hukuk var mı yani? Hukuk var da adalet yok ya. Olay bu. Teşekkür.
Sağ olun. Ülkemizin karayolu olarak en uzun tüneli olan Zigana Tüneli hangi iki ili birbirine bağlı?
Aa, Zigana Tüneli Karadeniz tarafındaydı değil mi o?
14.476 metre uzunluğunda.
Evet. Geçtim ben oradan ya. <laughs> Biliyorum. Karadeniz turuna gittiğim zaman geçtim.
Nereden girdik, nereden çıktık?
Ay, hiç hatırlamıyorum. 15 yıl oldu. <laughs> Vallahi bilemeyeceğim nereye bağladığını.
Teşekkür ederim. Zigana Tüneli hangi iki ili birbirine bağlı?
Trabzon'un neresiydi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Trabzon'u biliyorum da neyle bağladığını.
Trabzon'dan giriyoruz. Nereden çıkıyoruz?
Artvin mi? Bilemedim ya, bilemedim.
Ülkemizin en uzun karayolu tüneli olan Zigana Tüneli hangi iki ili birbirine bağlıyor?
Oo, ben onları bilemem.
Zigana Tüneli duymadık mı?
Duydum tamam da nereye bağladığını bilmiyorum vallahi.
Hangi iki ili Birini bir bilsek bari abla.
Bilmiyorum vallahi.
Ülkemizin en uzun karayolu olan Zigana Tüneli hangi iki ili birbirine bağlı?
Bilmiyorum ki onu.
Evet, 14.476 metre uzunluğunda bir tünel yapıldı. Zigana Tüneli.
Onu bilmiyorum öyle.
Evet.
Amcanın tünelden haberi yok.
Dağı vardı abi.
Haberim yok.
Zigana Dağı.
Yok, bilmiyorum ben, haberim yok valla.
Zigana Tüneli hangi iki ili birbirine bağlı?
Vallahi hiçbir bilgim yok.
Evet, duymadık mı?
Yok, hiç duymadım. Hiçbir bilgim.
Ülkemizin karayolu olarak en uzun tüneli Zigana Tüneli hangi ikili birbirine bağlı?
Hangi ikili bir ili bağlar? Erzurum, Trabzon olabilir mi?
Olabilir mi? Zigana Tüneli. Duyduk mu? Zigana Dağı var.
Duydum, duydum efendim.
Alttan deldiler abi. 14.476 metre.
Erzurum eminim. Trabzon o kesim oldu eminim.
Erzurum'dan eminiz.
Evet.
Trabzon'dan?
Bir dakika şimdi. Trabzon daha şeyde kaldığı için, Karadeniz'de kaldığı için Gümüşhane, Erzurum, Bayburt o üçgenin bölgenin şeyi.
Evet, işte iki ili birbirine bağlı. Birinden giriyoruz, birinden
Tam biri şimdi bak Erzincan üstü Bayburt, Gümüşhane, Erzurum. Yani kısacası Karadeniz'i birbirine bağlıyor. Olan özeti bu yani.
Hangisi?
Yani birinden birbirine bağlıyor.
<laughs> Birinden giriyoruz,
Önemli bir tünel tabii ki.
Ülkemizin karayolu olarak en uzun tüneli Zigana Tüneli hangi iki ili birbirine bağlı?
Fikrim yok abi.
Ha?
Hiçbir fikrim Yok.
Zigana Tüneli duyduk mu? Zigana Dağı vardı.
Yok abi.
Çıkıyorduk sonra iniyorduk.
Duymadım abi.
Duymadık.
Duymadım.
Nereliyiz?
Çankırılıyım abi.
Çankırı'da olabilir mi?
Değildir abi.
Olmaz mıdır?
O imkanı Yoktur.
Ya varsa? Vallahi Çankırı'yı almazlar seni.
Yok abi, nerede olacak? Çankırı'da değil.
Olamaz mı?
Olamaz.
Gaz Dağları'nda.
Fikrim yok abi de değildir Çankırı.
Bir anda şüphelendik, acaba olur mu?
Değildir abi.
Ülkemizin en uzun karayolu tüneli olan Zigana Tüneli hangi ikili birbirine bağlı?
Duyduk da ben o kadar yetkili bir şey okumuş değilim.
Zigana Dağı vardı. Şimdi deldiler.
14.476 metre. İki ili birbirine bağlı.
Vallahi şimdi bilmeyeceğim. Kusura bakma.
Teşekkür ederim. Zigana Tüneli hangi iki ili birbirine bağlar?
Gümüşhane ile Trabzon yani.
Evet, Gümüşhane, Trabzon.
Evet.
14.476 metrekare uzunluğunda.
Evet.
Evet. Türkiye'nin en uzun karayolu.
Evet, doğru.
Teşekkür ederim.
Ben de Trabzonlu olduğum için biliyorum.
Oradan bildik.
Evet. Adamlar yapmışlar ama bu millete maalesef öyle bir döneme geldi ki hizmet eden değil de etmeyenin karşılık gördüğü, yani vatan hainlerinin bile borsada bir karşılığı var fakat vatanperverlerin, bu ülkeye hizmet eden insanların maalesef karşılığı olmadığını görmek tabii insanı üzüyor. Şimdi biz sosyal medyada işte sosyal şeylerde görüyoruz. İşte biz şey mi yiyeceğiz, beton mu yiyeceğiz, asfalt mı yiyeceğiz, köprü mü yiyeceğiz? Peki bunlar yapılmadan evvel bu ülkede af buyursun yüz binlerce heykel yapıldı. Bu millet heykel mi yiyordu? Yani heykel yapınca bir şey olmuyor da yol yapınca, insanlar ulaşımı doğru düzgün yapınca bunlar, ama bizim milletimiz hizmetten değil kirlilikten beslenen bir toplum olduğumuz için, küfür bir millet olduğumuz için bütün dünyanın neresinde yaşarsan yaşa küfür tek millettir. Bu küfürün coğrafyası yaşadığı yer olmaz yani. Bu millet küfürlerden besleniyor, kötülükten besleniyor, hayya edep kalmamış ama maalesef bugünkü bu şeylere, yapılan şeylerin karşılık bulmaması tabii insanı üzüyor yani.
Sağ ol abi.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ ol abi.